Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz lifin yapımını paylaşacağım. Bakın gördüğünüz gibi e, takım lifimizin üçüncüsü arkadaşlar. Üç parçadan yapmak istedim. Böyle çok yani hem kullanışlı hem şık duruyor bence. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Çiçeğinin yapımını göstermiştim zaten. Şimdi yuvarlak lifimizin yapımını göstereceğim. Ee, dilerseniz buyurun lifimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle beş tane zincir çekiyorum. İsterseniz sihirli halkayla da yapabilirsiniz. Ben şu an zincirle yapmayı tercih ettim. Bakın bir tane yuva oluşturdum. <clears throat> Evet. Bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar bir fıstık daha. Evet. Fıstığımı kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. İki zincir çekiyorum. Evet, bir taraftan da ipimi içerisine yedirdim. Evet arkadaşlar, dört tane fıstığım oldu. Şimdi beşinci fıstığımı yapıyorum. İki zincir çektim. Evet, altıncı fıstığımı da yapıyorum. Evet, bakın iki, dört, altı, altı fıstık yaptım. iki zincir çektim. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine sabitledim. <clears throat> Bu şekilde yuvarlak oldu arkadaşlar. Şimdi ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine hemen bir fıstık yapıyorum.
Bu fıstığımı kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar tepeye, dibine, bakın şu alttaki fıstığın dibine aynı yere tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda iki fıstık var arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi tutuyorum. İkisini beraberce geçiriyorum. Bu şekilde oldu. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine batıyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum. Evet, fıstığımı kapattım. Hemen tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Bakın tığımda iki fıstık var. İkisini beraberce topluyorum. Evet arkadaşlar, yıldız tekniğiyle arttırma işlemi yapıyoruz. Evet. Hemen tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini beraberce topluyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Evet, tepeye, dibine, ikisini beraberce kapattım. İki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde son iki fıstığımızı da yapalım, gelelim. Evet bakın, bütün altı fıstıkların tepesine yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bakın bu dilime diyeceğim. İki fıstığın arasına kaydırma tekniğiyle sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bu şekilde. Hemen tepeye, dibine ve karşıya.
Bakın şu an tığımda üç tane fıstık var. Tepesine, dibine ve karşıya yaptık. Üçünü beraberce topladım. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen bu dilimimizin sonunda arttırma işlemi yapıyorum. Tepesine bir fıstık yaptım. Hemen bakın bu fıstığımın dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraberce topladım. Bakın dilimimin üzerinde iki fıstık var. Bir, iki zincir çektim. Hemen bir sonraki dilime geçiyorum ve bir fıstık yapıp kapatıyorum. Evet. Hemen tepesine bir fıstık. Bakın tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya. Bakın buraya bir fıstık yapıyorum. Şu an tığımda üç tane fıstık var arkadaşlar. Üçünü beraberce topladım. Hemen dilimimizin sonunda arttırma işlemi yapıyoruz. Tepeye ve dibine. Bakın bu şekilde ikisini beraberce topladım. <clears throat> Bir, iki zincir çektim. Şurayı düzeltelim. Tığımın başını doladım. Hemen bir sonraki dilime geçiyorum. Evet. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya. Üçünü beraberce topladım. Hemen arttırıyorum. Tepesine, dibine, bu şekilde ikisini beraberce topluyorum. Bir, iki zincir çektim. Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. Fıstığımı kapattım. Tepeye, dibine ve karşıya. Bakın üç tane fıstığımız var. Üçünü beraberce topladım.
Tepeye, dibine, dilimlerimizin sonunda arkadaşlar arttırma işlemi yapıyoruz. Bakın iki tane fıstığımız var. İkisini beraberce topladım. Bu arttırma işlemi oluyor. Bakın burada dilimlerimizin tepesinde bir fıstık vardı. Burada iki fıstık var. Evet arkadaşlar, bu iki fıstığımızı da aynı şekilde yapalım. Bir sonraki sıramızı göstereyim. Evet bakın. Bu şekilde hepsinin üzeri iki fıstık oldu. Bir iki zincir çekiyorum. Hemen ilk yapmış olduğum dilimin şu iki fıstığın arasına kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bu şekilde. Ay Allah. Evet, bir zincir çekiyorum. Hemen tepeye bir fıstık. Fıstığımı kapatıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz heyecan yapıyorum video çekerken. Elim ayağıma dolaşıyor resmen. Daha alışamadım yani. Bakın tığımda üç fıstığım var. Üçünü beraberce topladım. Evet. Tepeye bir fıstık, dibine, karşıya. Bakın tığımda üç tane fıstık var. Üçünü beraberce topladım. Bir zincir çektim. Şimdi dilimizin sonunda arttırma işlemi yapıyoruz. Tepeye, dibine, üçünü beraberce topladım. İki zincir çektim. Hemen bir sonraki dilime geçiyorum. Fıstığımı kapattım. Tepeye, dibine, karşıya, bu üç fıstığımızı beraberce topluyoruz. Tepeye, dibine ve karşıya.
Üçünü beraberce topladım. Tepeye ve dibine dilimizin sonunda artırma işlemi yapıyorduk. İkisini beraberce topluyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki dilime geçiyorum ve fıstığımı yapıp kapatıyorum. Tepeye, dibine, karşıya üçünü beraberce topladım. Tepeye, dibine ve karşıya üçünü beraberce topluyorum. Evet, dilimizin sonundayız. Tepeye, dibine bu şekilde ikisini beraberce topluyorum. İki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın her dilimizin tepesinde üç tane fıstık oldu. Yani anladığınızı düşünüyorum artık. Her zaman tepeye, dibine ve karşıya olacak şekilde yapıyoruz. Dilimlerimizin sonlarında tam şu kısımda tepeye ve dibine olacak şekilde arttırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bakın şu üzere bir, iki, üç fıstık ya, üzere sekiz fıstık olasıya kadar yapalım, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın iki, dört, altı, sekiz fıstık olasıya kadar yaptım ben. Bakın boyutu da çok güzel, bence çok ideal. Fakat siz daha çok büyük olmasını istiyorsanız dokuz fıstık da yapabilirsiniz. Evet, şimdi kenarını tığlamayı göstereceğim. Hemen tepeye bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstığımın tepesine zincirin dibine batıyorum arkadaşlar. üç zincir çektim. Zincirin dibine aynı yere tekrardan batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Zincirimin dibine batıyorum. Evet. bir, iki zincir çektim. Hemen bir sonraki yuvaya geçip bir fıstık yapıyorum ve fıstığımı kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstığımın tepesine batıyorum.
üç zincir çektim. Evet. Bu şekilde kenarına tığlayacağız arkadaşlar. Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde pimpirik yapıyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. <clears throat> Aziz Allah Celle Celaluhu. bir, iki, üç zincir çektim. Dibine batıyorum. Evet, kenarını bu şekilde tığlayacağız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde etrafını tamamen gidelim. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde yapalım arkadaşlar. Gidelim gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben etrafına gittim tamamen. Bakın böyle. Boyutu da çok ideal oldu bence. Yani siz daha büyük olmasını istiyorsanız dediğim gibi fıstık sayısını dokuza ona çoğaltabilirsiniz. Ee, çiçeğinin yapımı bir önceki videomda vardı arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.